Kaçamadığı durumlardaysa ısıyı yansıtabilmek için rengini koyudan açığa değiştirebiliyor. Ama tabii onun boyutundaki yaratıkları tehdit eden sıcaktan başka tehlikeler de var. Ve bunlardan bazıları hiç beklenmeyecek yerlerde saklanıyor. Sırada
Kaç santimetre ötesinde duruyor. Galiba aslında kameranın gölgesini bu sıcakta biraz olsun serinlemek için kullanıyor.
Bu hayvanlarla her gün karşılaşıyorum. Zamanla buna alışıyorsunuz. Ve tehlike çok artıyor.
Çok dikkatli ol. Dikkat et, dikkat et.
çok korkunç görünse de bu yılanın hareket ediş biçimi çevre şartlarına uyumun eşsiz bir örneğidir. Bu erkek yılanın yana doğru ilerlemesi gövdesinin sıcak çöl zeminine temasını en aza indiriyor. Ve her kalorinin altın değerinde olduğu bu bölgede enerji tasarrufu sağlıyor. Vücuduna enjekte ediyor. Sadece birkaç saniye içinde zavallı çöl faresinin solunum sistemi durmaya başlıyor. Yılan dişlerini fareden çekip çıkarırken kurbanın kendi zehriyle karışmış benzersiz kimyasal imzasını hafızasına iyice yerleştiriyor. Böylece eğer fare kaçarak ondan uzaklaşmayı başarırsa etrafta başka kemirgenlerin de kokusu olsa bile onu takip edip bulabiliyor. Ama bu fare kaçacak durumda değil. Şoka girdi bile. Birkaç saniye içinde solunum sistemi tamamen durmuş olacak. Oldukça fazla. Ve bu yılanların ortalama ömrü yirmi yıl kadar. Peki nasıl oluyor da bu sürenin ancak onda biri uzunluğunda bir ömre sahip olan çöl farelerini avlayarak tüketemiyorlar? Bunun yanıtı çok basit. Bu dişi çöl faresi belki sadece iki yıl yaşıyor olabilir ama aşağı yukarı her otuz günde bir doğum yapıyor. Yavrular bir aydan biraz fazla bir sürede tamamen büyüyor ve onlar da yavru sahibi oluyor. Bu herkesin yararına bir durum. Hem fareler nesillerini devam ettiriyor hem de yırtıcılar çölde yiyecek bir sürü fare bulabiliyor. Anne farenin meyve ve tohum aramaya çıkma zamanı geldi. Ama bu acımasız çölde onun boyutlarındaki hayvanları avlamaya meraklı tek yırtıcı boynuzlu engerek değil. Çölün en ölümcül avcılarından biri dört çift bacak üzerinde sessizce yürüyor. Her bacağının ucunda kedilerinki gibi içeri çekilebilen iki tırnak var.
Ama bu bir yavru kedi değil. dokuz santim boyunda yetişkinliğe çoktan erişmiş bir çöl tarantulası. Bacakları çevresindeki en küçük titreşimi bile algılayıp yerini belirleyebiliyor. Başının ön tarafında taşıdığı gözlerinin sayısı altı yerine sekiz. İki gruba ayrılan bu gözler bu dişi tarantulaya neredeyse üç yüz derecelik çok geniş bir görüş açısı sağlıyor. Kafasında ayrıca çok güçlü ve zehir salgılayan iki de diş var. Ve bu dişi onları böceklerden küçük memelilere kadar hemen her şeyi avlamakta kullanıyor. Örneğin anne çöl faresini. Anne fare gölgelik yerlerde yiyecek arıyor ve tarantulayı onunla aniden karşılaştığı ana kadar fark etmiyor. Sırada çöl kralının çok tehlikeli bir avla giriştiği amansız mücadelesi var. Sonra da ışıkları yakacak ve karanlığın ne tür hayvanlar gizlediğini göreceğiz.
Dikkat edin! Biraz çevir.
Hayatta kalma savaşında bazı yaratıkların silahları diğerlerinden üstündür. Ama bazen birazcık şans, yaşamın ölümü mağlup etmesini sağlayabilir. Tarantula fareyi kedininkine benzeyen tırnaklarıyla yakalıyor. Ama dişlerini etine geçirmeye fırsat bulamadan fare kaçıyor. Tarantula yenilgiyi hoşnutsuzca kabulleniyor. Ama zaman ondan yana. Çünkü yirmi yılı geçebilen inanılmaz uzunlukta bir ömre sahip. Öğleden sonra kavurucu sıcak yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Burada yetişen bitkiler dondurucu soğukluktaki kışları zorlukla atlatabiliyor. Tabii sıcaklığın elli derecenin üzerine çıktığı yazları da öyle. Ama bu çok sert şartlar bile ekosistemin yaşamla dolup taşmasına ve çiçeklerin açmasına izin veriyor. Çöldeki sesler genellikle huzur doludur. Ama burada herkesin duymaktan çok korktuğu bir ses de var. Çıngıraklı yılan. Eğer şanslıysanız bu uyarıcı sesi zamanında duyarsınız.
Çıngırak birbirlerinin üzerine binen değişime uğramış pul gruplarından oluşuyor. Kuyruğun en dibinde bulunan özel bir kas bu pul dilimlerinin saniyede yirmi kez titreşmesini sağlıyor. Bu da korkudan hepimizin kanını donduran o çıngırak sesini çıkarıyor. Bu çıngıraklı yılan, elips şeklinde göz bebekleri ve ısıyı algılayabilen çukurlarla donanmış öldürücü bir zehir sistemi. Ve birinin kırılıp avının etinde kalması olasılığına karşı yedek dişleri var. Çıngıraklı yılandan çöldeki hayvanların neredeyse hepsi korkar. Bir tanesi hariç. Lampropeltis ya da muhteşem güzellikteki desenleriyle kral yılan. Lampropeltis zehirli bir tür değil ama o farklı bir öldürücü silaha sahip. Bu yılan boğarak öldürüyor. Yeteri kadar büyük bir güçle saldırırsa çıngıraklı yılanın dişleri Lampropeltis'i kolayca öldürebilir. Ama zehrinin neredeyse hiç etkisi olmaz. Bu yılanın vücudunda bulunan bir protein kompleksi onu zehre karşı dayanıklı kılıyor. Bu mücadele fazla uzun sürmeyecek. Göz açıp kapayana kadar bitti bile. Lampropeltis bir kez bile sokulmadan çıngıraklı yılanı alt etti. Bu başarının altında yatan sırrı ancak bir ağır çekim kamerasıyla açığa çıkarabiliriz. Lampropeltis, çıngıraklı yılanınkinden üstün refleksleriyle müthiş bir önleyici saldırı düzenliyor.
Avının çenesini daha açılmadan ağzıyla bastırıp kilitliyor. Sonra kurbanını alarak açıklık bir alana götürüyor ve kendi gövdesini sıradaki zorlu adım için uygun bir pozisyona getiriyor. Avını yemek. Kral yılan canlı desenleriyle çok alımlı bir görünüme sahip olsa da doymak nedir bilmeyen bir iştaha sahip. Bu dişi çıngıraklı yılanı hala canlıyken yiyor. Etrafına sardığı güçlü gövdesi avının sadece onu sokmasını değil, nefes almasını da imkansız kılıyor. Yılanlar bu dişinin en sevdiği yiyeceklerden biri. Çünkü yılanların ona zorluk çıkaracak kol ve bacakları yok. Ayrıca bu çıngıraklı yılan uzun midesinin şekline tam olarak uyuyor ve bu nedenle onu yutması çok kolay. Sırada ölümcül zehre sahip mitolojik bir canavar var. Sonra da ekibimizin karşısına çölün hayaleti çıkacak.
Oraya gitme!
Çöldeki yaşam sadece avcıyla av arasında geçen sonu gelmez bir yaşam mücadelesi değil. Aynı zamanda yaşlıyla genç arasında amansız bir yarışta olabiliyor. Günün kavurucu sıcağında hayvanların çoğu enerji harcamamak için bir gölgeye sığınıyor. Bazıları yılda sadece birkaç kez beslenmek için dışarı çıkıyor. Derinlerdeki ininde yatan çekingen bir avcı dışarı çıkmak üzere. Amerika'nın güneybatısında yaşayan tek zehirli kertenkele olan bu hayvan gerçek bir canavar. Her yılın yüzde doksan beşini derinlerdeki ininde depoladığı enerjiyi kullanarak geçiriyor. Ama sonunda o da yiyecek bulmak için dışarı çıkmak zorunda kalıyor. Bu bir Gila canavarı. İki buçuk kiloluk bu dişinin uzunluğu altmış santim. Canlı renkleri, zehirli ve tepeden tırnağa silahlı olduğunu diğer hayvanlara bildiriyor. Kurbanını çok güçlü çeneleriyle öldürüyor. Bu çeneler aynı zamanda güçlü bir zehir sisteminin de parçası. Ona ihtiyaç duyduğunda kaslarının yarattığı basınç zehri kanallardan doğrudan doğruya dişlerinin üstüne pompalıyor.
Biyologlar bu zehri sadece savunma amaçlı kullandığına ve ısırığının ne kadar acı verdiğini bir daha asla unutmayan düşmanlarının ondan uzak durmasını sağladığına inanıyor. Hila canavarları pek iyi göremiyor ve bu nedenle yiyeceğin yerini koku partiküllerini havadan dilleriyle toplayarak buluyorlar. Yakın bir yerde diğer bir canavar beliriyor. Bu erkek artık hayatının son günlerini yaşıyor. Neredeyse yirmi yaşına ulaştı. Bu hayvanların ortalama ömrü de bu kadar. Hila canavarları yılda sadece üç ya da dört kez beslenmekle yetinen hayvanlardır. Ama bu erkek tek bir beslenmede vücut ağırlığının yüzde otuz beşi kadar yiyeceği mideye indirebilir. Ama bacakları artık pek tutmuyor. Açlıktan ölme tehlikesiyle karşı karşıya. Aniden dili çok çekici bir koku yakalıyor. İstediğinden de fazla yağ içeren gerçek bir ziyafet. Ama genç dişi çoktan oraya vardı bile. Bunlar yerde yuva yapan bir kuşa ait yumurtalar. Yumurtaların kabuğunu kırması çoğunun yere dökülmesiyle sonuçlanır. Bu nedenle bütün yutuyor. Bu yumurta ziyafeti dişiye haftalar boyunca yetecek. Düşük metabolizma hızı ve yağ depolama yeteneği tekrar acıkıp beslenmek için dışarı çıkması gerekene kadar rahat ininde dinlenebileceği anlamına geliyor. Yaşlı erkeğe gelince, o yumurtalara yanaşamadı bile. Artık devam edecek gücü de kalmadı. Apache Kızılderilileri, Hila canavarlarının tek bir nefesinin en güçlü savaşçıyı bile anında öldürmeye yeteceğine inanır. Ama bu yaşlı avcı ne yazık ki son nefesini vermek üzere. Artık iyice zayıf düştü.
Yemek tabağı boyutlarında bir Colorado nehir kurbağası. Bu yetişkin erkek Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en büyük yerli kurbağa türünün bir örneği. yirmi beş santim boyunda ve ortalama on beş yıl kadar yaşayabiliyor. Gözlerinin hemen arkasında yer alan iki büyük bez, kır kurdu kadar büyük düşmanlarını bile kolaylıkla öldürebilecek kadar kuvvetli bir zehir içeren halüsinojen bir madde salgılıyor. Bu kurbağaların gözlerinde ayrıca onları sıcak çöl rüzgarlarından ve havada uçuşan tozlardan koruyan geri çekilebilir zarsı bir tabaka bulunuyor. Bu erkek kurbağa gecenin ilk avının yerini saptadı. Onu avlamak için güçlü arka bacaklarını kullanarak boyunun beş katı kadar uzaklığa sıçrayabilir. Çöl tabanında bile sayılamayacak kadar çok miktarda cırcır böceği bulmak mümkün. Ama bu kurbağanın avlanarak izlediği yol onu doğruca kırkayağın olduğu yere götürüyor. Ve bu kırkayak için çok büyük bir şanssızlık. Kırkayağın dişleri bu kurbağa karşısında çaresiz çünkü salgıladıkları zehri sindirebiliyor. Güneybatı çölünde yaşam ve ölümle dolu bir gün daha artık sona ermek üzere. Ama bu bir günü filme çekmek aylar alan bir planlama ve hazırlık süreci gerektirdi. En yeni teknolojiyi kullanarak yaptığımız çekimler, burada yaşayan her yaratığın bu ekosistemin sağlığının korunması açısından ne? Bu süreçte keşfettiğimiz tek bir gerçek var. Şartlar ne kadar zor olursa olsun ve bu zorlu çölde yaşayan hayvan türleri ister yürüsün, ister sürünsün, sıçrasın ya da uçsun, hayatın hızı hiçbir zaman kesilmiyor.